Bu okul, öğrencilerin kültürel bilgiler öğrenmesini kesinlikle yasaklamıştır. Günlük görevleri yemek yemek, uyumak ve yüzlerini yıkamaktan ibarettir. Ne zaman yüzlerini yıkasalar bir kameranın önünde sıraya girmeli ve tüm süreci kaydetmelidirler. Yıkama iyi yapılmazsa ağır şekilde cezalandırılırlar. Miyop olan Sofia yüzünü yıkarken yanlışlıkla temizleme jelini döktü. Ümitsizce aradı ama ürünü bulamadı. Arkadaşı yardım etmek için yaklaştı ama üç saniye kaybedince yüzünü yıkamak için ayrılan zamanı kaçırdı. Diğer öğrenciler cezalarını almaya hazır bir şekilde duvara döndüler. Sofia ne kadar temizlemeye çalışsa da hiçbir merhamet görmedi. Gözetmen lavaboya geldi. Sofia yalvardı. Gecikmesinin bir sebebi olduğunu açıkladı ama gözetmen duygusuz kaldı ve onu götürmek için şiddetle yakaladı. Hata geçmişi olan öğrenciler on altı yaşlarına kadar üç erdem ve dört görevi öğrenmek zorunda oldukları bir yeniden eğitim sınıfına gönderilirler, daha sonra yeni bir sınıfa nakledilirler. Sofia yeni sınıfına girdiğinde Vivi'yi gördü ve onu hemen tanıdı. Geçen gün temizleme jelini ona bulan Vivi'ydi ama Vivi başkalarının geçmişini öğrenmesini istemediği için onu tanımıyormuş gibi yaptı. Vitamin alma zamanı geldiğinde tüm öğrenciler ilaçlarını kamera altında almak zorundaydı. Okul ilaçlarını zamanında almayanların korkunç bir hastalığa yakalanma riskinin olduğu konusunda uyardı.